Size basit bir soru sorayım. Özgürlük sizce ne demektir? Gerçekten özgür olduğunuzu düşünüyor musunuz? Özgürlük bence istediğin zaman istediğin yerde olabilmek. Nerede tatil yapmak istiyorsan orada olabilmek. Bodrum'sa Bodrum. İstediğiniz kişilerle çalışabilmek. Ve daha da önemlisi istediğiniz kazanca ulaşabilme özgürlüğü. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü limitler bizi körelten şeylerdir. Hayallerimizi körelten şeylerdir. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese harika bir Bodrum tatilinden sevgiler, selamlar göndermek istiyorum. Ve ikinci turumun ortalarındayım şu an. Dediğim gibi Bodrum'dayım. Ve bugün havuzda yüzerken aklıma güzel bir konu geldi. O konuyu da burada canlı canlı yaşarken aktarmak etkili olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Belki bazılarınız daha önceden duymuştur. Hayatı çok iyi özetleyen 3 olgu üzerine bir konu var. Şimdi onu sizlere aktarmak istiyorum. Bizzat canlı örneği olarak yaşadığım için bunu size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki hayatın 3 evresi vardır. Gençlik evresi vardır, orta yaş evresi vardır ve yaşlılık evresi vardır. İnsan hayatının bu 3 döneminde artı ve eksi yönler vardır. Bunlar nelerdir diyecek olursak, mesela genç olduğumuzda enerjimiz yerindedir, zamanımız da vardır aslında ama yeterli miktarda paramız yoktur. Bu yüzden onun eksikliğinden dolayı olumsuzluklar yaşayabiliriz. Orta yaşa geldiğimizde iş hayatına atılmış oluyoruz. Aile yapımız oluşmaya başlıyor vesaire. Burada birazcık paramız oluyor, evet. Enerjimiz de oluyor ama zamanımız çok fazla olmuyor. Çünkü genellikle iş hayatında geçiyor zamanımızın büyük bir bölümü.
Üçüncü evreye geldiğimizde ise yaşlılık evresine, burada paramız var, evet doğru. Çünkü artık hayat boyunca çalışmışız ve onun birikimiyle rahatlığa erişmiş durumda oluyoruz. Fakat burada zamanımız da var. İşleri de rayına oturtmuşuz. Artık emekli moduna geçmişiz. Zaman da var, para da var, evet. Ama artık enerji yok. Yani o aldığımız hazzı, yaşadığımız keyfi o kadar genç ve orta yaş diliminde aldığımız kadar yaşayamayabiliyoruz. Bu ilk iki evre var ya, genç ve orta yaş evremiz. İşte burayı keyifli ve eğlenceli yaşayabilmemiz için seçimlerimiz, tercihlerimiz ve yaptığımız iş çok ama çok önemli oluyor. Ve ben kendimle alakalı düşündüğümde dedim ya, hani canlı canlı yaşadığım için bu konuyu anlatmak istedim. Çünkü ben yapmadığım veya yapma potansiyelim olmayan şeyler üzerine konuşmayı çok sevmiyorum. Bu network sektörü o dediğim insan hayatının ilk iki evresini keyifli ve heyecanlı bir şekilde tatil yaparak, eğlenerek, mutlu bir şekilde gezerek, yani neyi yapmak istiyorsa onu yaparak geçirebileceği bir fırsat sunuyor aslında. Neden? Çünkü düşünün ki yani istediğiniz saatte kalkabiliyorsunuz, istediğiniz yere istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz ve istediğiniz kişilerle çalışabiliyorsunuz. O yüzden bu sektör gerçekten beni heyecanlandırıyor ve şu an düşünün ki Bodrum'da tatil yapıyorum ama aynı zamanda kazanç da elde edebiliyorum çünkü kurduğum ekip sayesinde. O yüzden network'un bu güzelliği benim için inanılmaz ve düşünün ki üniversiteli yıllarda başlamış bir öğrenci, genç bir kardeşiniz olarak bu sektöre adım attığımda yani okul arkadaşlarım otobüse basacak akbilin hesabını yaparken ben sıfır arabamla gidiyordum üniversiteye ve Adana'da okumuştum. En güzel yerinde full eşyalı bir evde oturuyordum. Yani böyle bir öğrencinin hayal edebileceği her şeyi yaşayarak o süreci yaşamıştım. O yüzden gerçekten benim için çok keyifli bir sektör ve bu sektörün güzel yanlarından bir tanesi de gezerken, eğlenirken ne yapabiliyorsunuz? Bu işi götürebiliyorsunuz. Benim için körü körüne sadece sunum ve takipten ve eğitimden oluşan bir şey değil bu. Herkes farklı yorumlayabilir ama ben gezerek, eğlenerek bu işi yapmanın çok daha keyifli olduğunu, hatta bunu yaptığınızda doğal olarak insanların sizinle olmak istemesini, sizinle birlikte ortaya koyduğunuz vizyonu gerçekleştirmek için her şeyi yapacağını görebiliyorum. Ben yaşıyorum. Sizler de bunu yaşayabilirsiniz. Ve düşünün ki genç yaştasınız, enerjiniz yerinde, zamanınız var ve daha da önemlisi paranız da varsa bu üç olgu oluştuğunda her şeyi yapabiliyorsunuz ve daha hani marjinal fayda dediğimiz olay var ya, onu tüm hazlarını yaşamak gerçekten muhteşem bir şey. Dediğim gibi ben bunun canlı örneği olduğum için sizlerle paylaşmak istedim. Hayatın o iki evresi, Gerçekten seçtiğimiz işle alakalı çok etkili oluyor hayatımızın devamı için. Ve benim network'ı seçmemdeki hayalim buydu ve şu an bu hayali yaşıyorum. Ve baktığımda bunu yaptığınızda insanların da tabii ki bu ticaretle alakalı merakını artırıyorsunuz. Bu mesleğin farkına daha yeni yeni varıyor ülkemiz. Yurt dışında bununla alakalı gerçekten çok iyi noktalara gelmiş binlerce insan var ve bizim ülkemizde de artık bu kabul görmeye başlamış durumda ve biz bunların canlı örneğiyiz dediğim gibi. Ve size de bu Bodrum tatilindeyken bunu aktarmak, anlatmak istedim. Hayat tercihlerden ibarettir. Hepimiz de tercihlerimizin sonucunu yaşıyoruz. Ben bu üçlü kombinasyonu genç yaşta elde etmek istedim. Enerjimin yerinde olduğu, paramın olduğu ve zamanımın olduğu bu üçlü kombinasyonu daha 28 yaşında yaşıyorum. Ve daha aslında çok yolun başındayız çünkü yani dünyada neler neler var. O yüzden sizlere tavsiyem tercihlerinizi yaparken sonuçlarını düşünerek yapın. Ben bu sektöre başladığımda hayal ettiğim ne varsa şu an yaşıyorum ve daha yaşayacağım birçok şey var. Çünkü önümde birçok hedef var. Unutmayalım ki herkes tercihlerinin sonucunu yaşıyor bu hayatta. O yüzden neyi tercih ettiğinize dikkat edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.